Oyun Bros'una bize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle beraber Volkath oynayacağız. Volkath'ı biliyorsunuz zaten, severim. Geçtiğimiz videoda da ne oynuyordum o videoda ya? Ulan ne oynadığımı unuttum gerçekten. Geçtiğimiz videoda oynadığım maçta bir Volkath vardı ve bayağı keyifli oynuyordu yani adam eğlene eğlene suyunu sıka sıka oynuyordu. Ben de bir oynamak istedim, canım çekti. Karşınızda Volkath oynanış arkadaşlar. Benim yerim biliyorsunuz zaten orman. Seviyorum ormanı. O yüzden ormanda akacağım. Bizim çocuk kırmızıya mı girdi? Ne yapıyor orada? Yok, geziyor. Tamamdır, süper. Bir böyle kırmızıma bir hallenmeceler gibi bir hissiyat aldım da. Bir tedirginlik yaşadım orada. Birinci yeteneği fullleyeceğim. İkinci yeteneğimiz arkadaşlar şöyle vuruyorsunuz hedefe. Pat üstüne ışınlanabiliyorsunuz tutturursanız. Birinci yeteneğiniz yavaşlatıp hasar vermekte. Orman için çok güzel. Neredeyse hiç yürümeden bütün kampları ikinci yetenekle geze geze şey yapıyorsunuz. Burada ikinci yeteneği kullanmayacağım. Daha az yürümek için şey yapacağım bunu. Valla bir adım daha az yürüdüğünde ne oldu demeyin arkadaşlar. Bunlar küçük hesaplar ama işe yarayan hesaplar gerçekten. Burada şimdi... Aha, güzel. Çok güzel. Temiz bir skorla, gerçekten çok temiz bir skorla oyuna başlamış bulunuyoruz. Yukarıda ne oluyor? Bir kule dibi görüyorum. Ata bindim hızlanmak için. Çok güzel. Orada bir skor daha aldım. Tertemiz oldu gerçekten. Kırmızısını temizlemiş. 2-0-1 başladık oyuna. Oraya girmesine izin vermem onun da. Öyle bir dünya yok yani. Hele bir kendine gelsin. Zıplamasaydı kesme ihtimalimiz yüksekti onu. Yani hala yüksek de takım arkadaşları falan gelirse adamın oradan bir sıkıntı yaşayabiliriz. Ejder almak mantıklı şu anda, evet. Hazır takım arkadaşlarım da yardım ediyorken böyle yardım her zaman bulunmuyor arkadaşlar. Böyle bir yardım varken ayakkabıyı çektim bu arada. Yukarıda tekrar bir savaş görüyorum. Aha, ne oluyor? Net bir skor daha aldık. Çok net bir skor daha aldık arkadaşlar. Şimdi tekrar bir daha oraya gitmeyeceğim. Bir orman dönmemiz lazım. Sadece skor almayla değil biliyorsunuz bu oyun. Ne yaptık? Skorlarımızı aldık, objektif aldık. Bir daha skor aldık. Şimdi rahat bir orman dönüşü ve aradaki altın farkını devasa bir seviyeye yükseltmek için çalışmalarımız başlamıştır. Şu an ciddi bir üstünlükle oyun birincisiyiz. Altın durumunda. Yanlış skill attım. Orada bir şeyler oluyor. Hemen gidiyorum. Hemen gidiyorum.
Anında yetiştik olaya. Tamamdır. Yani devamı gelirse yine devamını getiririm. Şu an yine rakip ölüyken arkadaşlar yapacağımız... Bak yine ikinci yeteneği basamadım. Skill çarpıyor da aktif özelliği hemen gelmiyor. Oradan bir failliyorum. Şunu da alalım. Bu arada ikinci yeteneğinizin atlamasında öldürürseniz hedefi bekleme süresinde sıfırlıyorsunuz. Böyle de bir tatlılığı var. Haberiniz olsun. Tamam. İndim atımdan. Bir geri dönüyorum. Canımızı dolduralım. Ondan sonrasında back in business yapacağız. Tekrar olaya gireceğiz. Bu arada karşı da ciddi hasar çıkartıyor. Oyundaki sadece skor durumuna bakmayın. Adamlar fena değiller. Tabi altın olarak vesaire eşya olarak çok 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 öndeyiz. Bu farkı korursak çok şansları kalmaz. Tabi işte dediğim gibi bunu kapatma ihtimalleri adamların asıl tırsınç korkutan şey. Ne oluyor? Skill'i kaçırdım orada. Yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Ata binip geri attan indim. Otomatik yanlış bastım yani. Şu canı alayım ben bir. Tamam. Bunlar beni kesecek arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Ha tamam. Takım arkadaşımız geldi de. Takım arkadaşımız pek olayla ilgilenmedi. Yanından geçti yürüdü gitti. Gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Karşıda adam orada bana vuruyor. Yanından geçti yürüdü gitti. İlginç. Neyse sıkıntı yok. Şurayı bir temizleyeyim. Alt ormanımı temizleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bir geri döneceğim. Hatta mavim de çıkmış. Belki bir de maviyi alırım. Ama oralar biraz tehlikeli işte. Adamlar orada geziyorlar. Korkuyorum. Evet canımı yarıya kadar doldurdum bu arada. O canı ben alsam iyiydi ya. Canın full kankam. Neyse. Şu an bir avcı deneyebilirim diye düşünüyorum. Aslında. Ha. Gel bakayım. Wow. Evet. Avcıya attım abi. Otomatik kullan pişmanlıktır. Geri dönüyorum ben. Adama attığım skill'i avcıya attım. Oradan patladım.
Ama hala sıfır ölümle ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi temiz bir oyun yani. Şu ana kadar oyun bizim için temiz ilerliyor. Sıfır ölüm olduğundan dolayı da para konusunda gayet iyi durumdayım. Ne kadar az ölürseniz o kadar aralıksız para kasmış oluyorsunuz bir nevi. Bunlara dikkat edin. Şimdi burada bir olay.
Has been destroyed.
Bir şeyler oluyor. Yanaşalım.
Enemy has been defeated.
Ne yapabiliyoruz diye bir bakalım. Temiz bir skor. Adam geri dönerken fark etmedi. Yalnız kule de yani ne biçim dövdü bizi ya.
Team has destroyed a tower.
Geri döneceğim. O beni bozmayı deneyebilir. Wow wow. Görünmeze girdi o. At oldum, kaçtım. Aha orada. Çok güzel. Çok güzel. Şu maymuncuğu sonunda kestik ve çok mutluyum bu konuda arkadaşlar. Çünkü adam beni dellendirmişti. Sabahtan beri aynı hareketler, sabahtan beri aynı tıraşlar.
Your team has destroyed a tower.
Sonunda kestik elemanı. Kafamız rahatladı diyelim.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Tamamdır. Şu an üste dönmeme gerek de kalmadı. Ormandan da canımı bayağı bir geri doldurdum. Para olarak da muazzam durumdayım. Hayatı çok çok feci kasmış. O Hayate'nin karşısında olmak kimse istemez. Gerçekten hiç istemezdim yani. Şurada bir 12'ye çıkalım biz. Tamamdır. Bakalım buraya gelen olacak mı? Burayı ittireceğim. Çok da zorlamaya gerek yok. Uzun bir savaş oldu. Yarı canından fazlasını aldım adamın.
Onslaught.
Burada bir pısı yapabiliyoruz. Bakalım. Gelen giden yok ama asıl olay aşağıda dönüyor şu an. Şurayı temizleyelim.
Your team has destroyed a tower. Shut down.
Aşağıda hem savaş hem de push var. O yüzden temiz bir orta koridor.
Team has destroyed a tower.
Hatta belki iç koridorda alabiliriz ama yukarıya yukarıya. Bir oraya bir buraya arkadaşlar. Adamların rotasyonunu bozup bozup durmak lazım. Gördüğünüz gibi şu an
An enemy has been defeated.
Uzadım buradan.
Double kill.
O top bana gelmez. Ama beni takip ediyor.
An ally has been defeated.
Adamlar takip ediyor. Yani iki kişi beni takip ediyor. Bakın ne kadar... Ay ay hadi kestin onu, aldın kuleyi.
An enemy has been defeated.
Onu kesip kuleyi de alırsa muazzam. Kuleyi alamadı ama en azından orada skoru aldı. Bir tane de içten bir kule açsaydık çok güzel olacaktı gerçekten. Adamları bayağı iyi oyaladım çünkü. Ama sıkıntı yok. Yine gayet güzel sonuçlar. Hayate şu an avcı alıyor abi. Zaten karışabilecek hiç kimse yok. Karşı takımın yarısı ölüydü birkaç saniye öncesine kadar. Diğerleri de base'deki minyonları tutuyordu. Orada güzel bir girişle son savaş diyeceğimiz savaşı bence gerçekleştirebiliriz. Şöyle açtım ultiyi. İçlerinde gezmece şu an olayımız.
An enemy has been defeated.
Maymun vardı burada bir yerde ya. Ona ne oldu acaba? Onu tuttursam atlayacaktım. Şu an fena gazdayım. Aç abi, kuleyi aç. Vur vur vur. Evet. O top bana geliyor.
An enemy has been defeated.
Öldüm. Aynen.
Your team has destroyed a tower.
Maymun arkada beklemiş abi. Dedim burada birisi vardı dedim. O maymunu biliyorum da işte neyse.
Shut down.
Oha, hala kaçıyor lan. Aha yakaladı. Bizimki vallahi var ya, maymuna gıcık olan tek ben değilmişim arkadaşlar. Bütün iç kuleleri açmış durumdayız şu anda. Tek yapmamız gereken minyonlarımızla birlikte ilerleyip içeride oyunu bitirmek olacak. Hatta ona bile gerek kalmayabilir belki ama ben gerek kalırsa diye şöyle mantıklı hamlelerimi yaparak bir 15 level olayım. Tamamdır. Şimdi ben de basıyorum oraya.
An ally has been defeated. Onslaught.
Hadi bakalım. Liliana arkadan oynuyor.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Devam.
You have defeated an enemy.
Süper abi.
Double kill.
Gayet güzel çar gördüğünüz gibi. Bir kere öldüm. Yalnızca o da maymun beni geldi. Soteledi yani. Arkadan sote yedik. Onun dışında hiç ölmedik. Muazzam oyundu. Umarım sizler de eğlenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Efsane olmuşuz. Nasıl ya? Bence MVP'yi Hayate hak etmişti ama Mina'ya verdi oyun. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Ve Arena of Valor indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkleri kullanmayı unutmayın. Bay bay.
Please forgive me.